Hoş geldin. Şimdi gündüzün ağırlığını geride bırakabilir, zihnini yavaşça gecenin huzuruna bırakabilirsin. Derin bir nefes al ve ver. Bu yolculukta seni geçmişin sakin adımlarına dokunan bir hikayeye götüreceğim. Sözler yumuşakça akarken göz kapakların ağırlaşabilir ve uyku usulca yanında belirebilir. Hazırsan uyku düşü başlıyor. 18. yüzyılın sonlarında Topkapı Sarayı'nın üzerinde ağır bir İstanbul gecesi çökmüştü. Gökyüzü, boğazdan yükselen ince sisin ardında neredeyse buğulu görünüyordu. Sarayın yüksek duvarlarının ardında hayat gündüzleri kalabalık, hareketli ve gürültülü olsa da geceleri bambaşka bir dünyaya dönüşürdü. Körkütük sessizlik değil ama insanın içini dolduran bir dinginlik olurdu o saatlerde. Uzakta bir yerde bir nöbetçi mızrağını yere hafifçe vurur. Rüzgar eski çınar yapraklarını birbirine sürter. Ardından yine o derin, hafif uğultulu sessizlik her şeyi sarardı. İşte o saatlerde sarayın en loş odalarından birinde bir kandil yanardı. Bu kandilin ışığı ne vezirin odasından gelirdi ne de devlet işlerinin konuşulduğu Divanı Hümayun'dan. Bu ışık genç bir şehzadenin, ileride tahta çıkacak olan 3. Selim'in odasında titrek bir şekilde yanardı. Selim henüz padişah değildi ama içi doluydu, düşünceleri ağırdı ve geceleri uykusu kolay kolay gelmezdi. Selim her gece olduğu gibi o akşam da ince uzun bir ahşap masanın başına oturmuştu. Masasının üzerinde küçük bir defter duruyordu. Dışı sade, içi ise bir padişahın kalbinden kopan cümlelerle dolu. Bu deftere tarihte çok az insanın bildiği bir ad verilmişti. Gece defterleri. Bunlar Selim'in gençlik yıllarında gizlice tuttuğu özel notlardı. Devlet meselelerinden çok, gecenin duygusu, yalnızlık, müzik, sanat, insanı uykuya çağıran düşünceler. Kandilin ışığı odadaki her şeyi sararmış bir sayfaya çeviriyordu. Gölgesi duvara vuruyor, hareket ettikçe alev de hafifçe titreşiyordu. Selim kalemi mürekkebe batırdı ve yavaşça ilk satırı yazdı. Bu gece rüzgar İstanbul'un duvarlarına yorgun bir ninni fısıldıyor. Yazarken durdu. Başını hafifçe kaldırıp pencereye baktı. Dışarıda boğazın karanlık yüzeyi vardı.
Bir gemi uzaktan geçiyor ama gece o kadar dingindi ki geminin suyu yarması bile bir ninni gibiydi. Selim gözlerini kısarak o sesi dinledi. Sanki su dalgaları onun zihnindeki karmaşıklığı yavaşça söküp alıyordu. Bu cümleyi defterine yazdıktan sonra bir süre durdu. Yalnızlık, padişah olmanın gölgesi gibiydi. Tahtın etrafı insan doluydu ama tahta uzanan yol hep tek kişilikti. O sırada odanın kapısının önünden hafif bir yürüyüş sesi duyuldu. Muhtemelen gecikmiş bir nöbetçiydi. Sarayda bu saatlerde başka kimse olmazdı. Saray koridorlarının taş zemininde yankılanan ayak sesi yavaşça uzaklaştı. O sessizlik geri döndü. Selim yazmaya devam etti. Geceleri herkes uyurken ben en çok kendimi duyarım. Mürekkep hala tazeydi. Kandilin ışığı satırların üzerini aydınlatıyor, duvarda ince gölgeler çiziyordu. Selim defteri kapatmadan önce son bir satır daha ekledi. Bazen düşünüyorum, bu defterin bir gece kaybolması acaba yazdıklarımı kaderin saklamak istemesi midir? Bu cümleyi yazarken bile hafifçe irkildi. Çünkü gerçekten de birkaç gece önce yazdığı bir sayfa sabah uyandığında yok olmuştu. Ne hizmetkarlar görmüştü, ne harem ağaları, ne de en güvendiği musahipleri. O sayfa sanki hiç var olmamış gibi kayıptı. Selim defteri kapatırken uzaktan bir ses duydu. Hafif, rüzgarla gelen, neredeyse belirsiz bir tını. Bu ses, sarayın en eski avlusundan gelen ney sesiydi. Sarayda gece bu tür seslerin yankılanması alışılmadık değildi. Saray musikişinaslarından bazıları geceleri sessizce prova yapardı. Selim yerinden kalktı, yavaş adımlarla pencereye yaklaştı. Pencereye kadar yürürken halının üzerinde ayak sesleri bile duyulmuyordu. Dışarı baktığında avlunun taşlarını gördü. Ay ışığı taşların üzerine düşmüş, bir bölümünü gümüş gibi parlatmıştı. Biraz daha dikkat kesilince avlunun gölgeli tarafında oturan birinin silüetini fark etti. Elinde bir ney vardı ve sessizce bir makam çalıyordu. Hüzzam gibi hüzünlü ama uykuyu çağıran denli, sakin bir tını. Selim içinden şöyle düşündü. Kim bilir? Belki de bu gece notlarımın eksik sayfasını rüzgar değil, bu makamın kendisi saklamıştır.
Sarayın geceleri bazen böyle küçük gizemlerle dolu olurdu. Gölgeler birbirine karışır, rüzgar kapıları hafifçe aralar. Kimi kez bir ses gelir ama kime ait olduğu bilinmez. Gecenin kendisi bile bir hikaye anlatıyor gibiydi. Selim defteri tekrar açtı. Bu kez yeni bir sayfa çevirdi. Kalemi mürekkebe batırırken bir an duraksadı. Sanki yazacağı şey önceki satırlardan daha önemliymiş gibi. O sırada odanın içindeki kandilin alevi biraz yükseldi. Alev yükselince duvardaki gölgeler büyüdü. Odadaki her şey olduğundan daha eski, daha gizemli göründü. Selim tam yazmaya başlayacakken kapının altından hafif bir rüzgar girdi. Kandilin alevi titredi, gölgeler duvarda dans etti. Ve Selim çok hafif, neredeyse duyulmayacak bir fısıltı işitti. Sarayın derinliklerinden gelen bir ses gibi. Bir kadın sesi miydi, yoksa rüzgarın oyunu mu? Ayırt etmek zordu. Selim kalemi kaldırdı, sayfaya ilk kelimeyi yazdı. Bu gece saray bana bir şey anlatmak istiyor gibi. Kandilin ışığı hala titriyordu. Selim yazdığı son satırın üzerini dikkatle okudu. Bu gece saray bana bir şey anlatmak istiyor gibi. Bu cümlenin ardından odanın içindeki hava tuhaf bir biçimde ağırlaştı. Yorgun bir gecenin doğal ağırlığı değil, sarayın taş duvarlarının sessizce nefes aldığına benzer bir his. Sanki yüzlerce yıllık bir tarihin içinde o anda gözle görünmeyen bir kıpırtı vardı. Selim, masanın kenarında duran küçük tunç zili eline aldı. Bu zil, hizmetkar çağırmak için kullanılmazdı. Bu daha çok bir gelenekti. Şehzadeler gece düşüncelerine dalarken bazen bu zille kendilerini toparlar, zihni berraklaştırırdı. Zili hafifçe çevirdi. Çıkardığı ince ses odanın duvarlarında nazikçe dolaştı ve sonra yavaşça kayboldu. Sanki ses bile geceye karışmak istemiş, gür çıkmaya cesaret edememişti. Selim düşündü. Bu saray 1000 yıldır nefes alıyordu. Her köşesi, her taş parçası bir hikayeye tanıklık etmişti. Taht kavgaları, gizli mektuplar, haremde fısıltılar, gece yarısı kararları. Ve bütün bunlar sarayın gecelerine ayrı bir ağırlık verirdi. Selim defteri kapatmadı fakat kalemini de oynatmadı. Bir süre yalnızca pencereden gelen esintiyi dinledi. Dışarıda hala o uzak ney sesi vardı. Sanki saray gecesini kimse fark etmesin diye bilinçli olarak hafif çalıyordu. Selim bir adım geri çekilip defterini kapatmadan doğruldu. Odanın içindeki duvar halılarına baktı. Halılar eski Osmanlı motifleriyle işlenmişti. Ama bir ayrıntı dikkatini çekti. Çok eskiden beri duvarda asılı duran halının köşesinde hafifçe kabarmış bir bölüm vardı. Sanki altından biri bir şey çekip almış gibiydi. Selim yavaşça o köşeye yürüdü. Uzanıp kabaran kısmı parmaklarıyla yokladı. Dokusu normalden daha sertti. Sonra hiç düşünmeden halıyı hafifçe kaldırdı. Altında küçük, ince bir çizik vardı. Taş duvarda küçük bir kapak izine benzeyen bir şekil. Yıllardır gözlerinin önünde durup da fark etmediği bir detay. Selim hafifçe nefes aldı. Bu kapak belki yüzyıllardır açılmamıştı. Belki de çocuk yaşta bir şehzade oynarken çizmişti. Ama üzerindeki izler bilinçli bir şekilde işlendiğini gösteriyordu. La şehzade odalarının bazılarında küçük gizli bölmeler olduğu bilinir. Ama bu odanın böyle bir bölmeye sahip olduğuna dair hiçbir kayıt yoktu. Selim kandili aldı ve ışığı duvarın o kısmına yaklaştırdı. Alev büyüdü, gölgeler duvardan kaçtı. Taşın arasındaki çizgiler daha belirgin hale geldi. Düz bir çizgi değil, bir kapak oyuntusu. Selim usulca parmaklarını taşın kenarına koydu ve hafifçe itti. Önce hiçbir şey olmadı. Sonra taş, sanki yıllardır beklediği anı bulmuş gibi çok hafif bir tık sesi çıkardı. Ses, sarayın derin taş yapısında yankılandı. Kapak birkaç milimetre oynadı. Selim şaşırdı ama korkmadı. Sarayın gizemleri onun için yabancı değildi. Bir kez daha itti. Bu kez kapak daha belirgin şekilde açıldı ve içeri doğru ince bir karanlık aralığı ortaya çıktı. Rüzgar bu küçük aralıktan içeriye soğuk bir nefes üfledi. Kandilin alevi titredi. Selim kapı aralığından içeri baktı. İçeride çok dar bir alan vardı. Taş duvarın içi oyulmuş gibi görünüyordu. Muhtemelen eski saray mimarlarından birinin tasarladığı gizli bir saklama bölmesiydi. Selim kandili biraz daha yaklaştırdı ve bir anda içeride parşömenlere benzer ince, kıvrılmış bir şeyin gölgesini gördü. Kalbi hızlanmadı. Sarayda yetişen biri için bu tür keşifler şok edici değil, tamamen merak uyandırıcıydı. Ama yine de bu kadar yıl boyunca kimsenin fark etmediği bir bölmede bir şey bulmak, gecenin atmosferinde daha da gizemli bir hale geliyordu. Selim elini uzattı. Tozlu, ince bir rulo kağıt vardı orada. Kağıdın kenarlarını tuttuğunda dokusu çok eskiydi. Sanki en az 50, belki 100 yıl önce buraya konmuş gibiydi.
Parşömeni çıkardı, kandilin ışığı altında açmaya başladı. Kağıt hafifçe hışırdadı. Eski kokusu kandilin sıcaklığıyla birleşip odanın içine yayıldı. Selim parşömeni tamamen açtığında ilk satırda Osmanlıca eski bir hat vardı. Ve bu satır tam olarak şunu yazıyordu. Bu satırları okuyana gecenin içindeki sırrı bırakıyorum. Selim gözlerini kısmıştı. Selim'in elindeki parşömen kandilin titrek ışığında hafifçe sararıp parlıyor, eski mürekkebin çizgileri gölgelerle birlikte dans ediyordu. Her harf sanki ona yüzyıllar öncesinden bir şey fısıldıyordu. Genç şehzade derin bir nefes aldı ve satırın devamını okumaya başladı. Bu satırları okuyana gecenin içindeki sırrı bırakıyorum. Saray her zaman susmaz. Suskun görünen duvarların da dili vardır. Selim'in kaşları hafifçe çatıldı. Bu sözler bir öğüt müydü? Yoksa bir uyarı mı? Parşömenin altına doğru gözlerini kaydırdı. Eski hattın devamında şöyle yazıyordu. Eğer bu satırlar hala buradaysa, saray bir kez daha fısıldamaya başlamış demektir. Dikkat et. Geceyle konuşan duvarlar bazen geleceği de anlatır. Bu cümleleri okurken odadaki sessizlik daha da derinleşti. Sanki saray Selim'in nefesini bile dinliyordu. Parşömenin kenarlarında zamanın yıprattığı küçük yırtıklar vardı. Mürekkep yer yer solmuştu. Fakat satırların çoğu hala netti. Selim son satıra baktı ve içi titredi. Bu bölmeyi bulan kişi benden sonra gelen hanedandan olacaktır. Eğer gecenin diliyle konuşabiliyorsa, demek ki kaderimiz aynı yerde kesişmiştir. Bu son cümle Selim'i bir süre düşüncelere sürükledi. Gecenin dili ne demekti? Saray ona ne anlatmaya çalışıyordu? Ve bu parşömeni bırakan kimdi? Bir padişah mı? Bir şehzade mi? Bir musahip? Yoksa tarihte adı geçmeden kaybolmuş biri mi? Kim olursa olsun bu not belli ki çok özel birine yazılmıştı. Selim parşömeni yavaşça masaya bıraktı. Tam o anda kandilin alevi aniden yükseldi. Rüzgar yoktu. Kapı kapalıydı. Hiçbir şey alevi böyle oynatacak bir dalga yaratmamıştı. Alev yükselince odanın duvarlarındaki gölgeler büyüdü, hareket etti. Sanki duvarlar sayfaların söylediğini doğrulamak istercesine nefes almıştı. Selim yavaşça pencereye doğru yürüdü.
Dışarıda hala o ince ney sesi çalıyordu ama bu kez çok daha uzaktan geliyordu. Sanki biri avludan yavaşça ayrılıyordu. Genç şehzade içinden geçirdi. Belki de bu parşömeni yazan kişi bu sesler eşliğinde yazmıştı. Bu düşünce onu daha da derine çekti. Hafif bir ürperti değil, merakla karışık bir saygı hissi. Selim parşömeni eline aldı ve çevirdi. Parşömenin arkası da boş değildi. Çok eski bir mühür izi vardı. Mühür zamanla silinmiş ama seçilebilecek kadar iz bırakmıştı. Yuvarlak şeklin içinde Osmanlı ari bir R harfi vardı. İncecik bir kıvrım, dış çemberin çevresinde ise stilize edilmiş saz yaprakları. Selim bu sembolü tanıyordu. Çok nadir kullanılan bir işaretti. Bu işaret, 3. Murat döneminde saray içinde özel notlar için kullanılan bir semboldü. Bu da demek oluyordu ki bu parşömen yaklaşık 200 yıllık olabilirdi. Selim derin bir nefes aldı. Parşömen tam da Murat döneminin gizli notlarına benziyordu. Bazı tarih belgelerinde gece meclisi adı geçen gizli toplantılardan bahsedilirdi. Bu toplantılarda sarayın bazı büyükleri devletin geleceğine dair öngörülerde bulunur, notlar alır, sonra bu notlar gizli bölmelere saklanırdı. Kimse tam olarak nerede olduklarını bilmezdi. Ama şimdi Selim onlardan birini bulmuş olabilirdi. Selim parşömeni masaya bıraktı. O anda kapının önünden bir uğultu geçti. Bir rüzgar değildi, bir adım sesi de değildi. Daha çok taş duvarların içinden geçen narin bir ses gibi. Sarayın geceleri bazen böyle olurdu. Tarih sessiz adımlarla dolaşır, gölgeden gölgeye geçer ve sadece duyan kulaklara fısıldardı. Selim masanın kenarına oturdu. Parşömeni kapatmadan önce bir kez daha göz gezdirdi. Cümlelerin anlamı gecenin atmosferinde başka bir derinlik kazanıyordu. Geceyle konuşan duvarlar. Bu ifadeyi düşündükçe aklına bir şey geldi. Sarayın en eski bölümü olan Cihannüma odasını anımsadı. Bu oda yıldızları izlemek için inşa edilmişti ve bazı geceler duvarları içerideki en ufak fısıltıyı bile aynen geri verirdi. Sanki sesler oranın taşlarında daha uzun yaşardı. Belki bu parşömenle ilgili bir iz orada olabilirdi. Selim yerinden kalktı, parşömeni dikkatle rulo haline getirdi ve belindeki küçük keseye yerleştirdi. Kandilin alevi hala uzun bir çizgi gibi titriyor. Duvarlara sararmış bir ışık bırakıyordu. Genç şehzade derin bir nefes aldı ve kapıya doğru yürüdü. Kapı koluna uzandığında bir an durdu. Sarayın içinden gelen sessizlik Sanki onu duvarlarıyla bekliyordu. Tam kapıyı açacakken kendi kendine mırıldandı. Bu gece yalnızca ben değilim. Sarayda uyanık ve kapıyı yavaşça açtı. Selim koridora adım attığında sarayın derin sessizliği onu yeniden karşıladı. Ama bu sessizlik artık bildiği sessizliklerden değildi. İçinde anlamını henüz çözemediği bir hareket, bir canlılık taşıyordu. Cihannüma'daki ay ışığının altında parşömenin gizlediği satırlar açıldığından beri sanki sarayın her köşesi başka bir nefes alıyor, başka bir şey anlatmak istiyordu. Genç şehzade parşömeni özenle kesesine yerleştirirken bunun yalnızca bir sır olmadığını hissetti. Bu gece ona gösterilen şey hem sarayın geçmişine dair bir iz hem de kendi geleceğinin bir işaretiydi. Gecenin dili çözülürse hanedanın kaderi de çözülür. Cümlesi zihninde dönüp durdu. Sanki bu söz sarayın duvarlarında yüzyıllardır bekleyen bir kapının anahtarıydı. Koridorda ilerlerken ay ışığı taş zemin boyunca ince bir çizgi gibi onunla yürüdü. Selim bu çizginin onu nereye götüreceğini bilmiyordu. Ama tek bildiği şey bu gecenin bir dönüm noktası olduğuydu. Sarayın taşları belki de ilk kez yüzyıllık suskunluklarını ona açmıştı. Odasının kapısına yaklaştığında bir an durdu. Geriye uzun koridorun karanlığına baktı. Her şey sessizdi. Ama artık o sessizliğin içinde gizlenen anlamı duyabiliyordu. Kandilin titrek ışığı odasını doldururken dışarıdaki ay hala ince bir yol gibi uzanıyordu ve Selim artık biliyordu. Bu gece öğrendiklerim yalnızca bana ait değil, sarayın geleceği de bu satırlarda. Bu yol nereye varacaktı bilinmez. Onu ancak zaman gösterecekti.